Evet arkadaşlar, kapı döşemesi nasıl sökülür? Toyota Corolla A E yüz bir bir altı G L I. G L I döşemelerinin nasıl söküldüğünü özellikle göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz şu lastik, bunu şuradan bir kredi kartıyla veya bir şeyle biraz hafiften zorluyorsunuz. Şuradan parmağınız gireceğiniz şekilde eşit bir şekilde hem sağdan hem soldan zorlayarak bunu çıkarıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada dişleri var. Bunlardan kurtardığınız zaman bu buradan çıkıyor. Şu bir. İkincisi burada bir tane burada bir tane burada bir cıvata var. Onu söküyorsunuz. Diğer üçüncüsü de arkadaşlar şu kapı açma kolunun oradaki cıvatayı söküyorsunuz. Ondan sonra bunu birazcık kendinize çekip çıkarıyorsunuz ki şu döşemeden kurtulsun. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Bu orada sadece kalıyor, haberiniz olsun. Ondan sonra sökerken arkadaşlar şu aralardan, bakın şuralardan, şu aralardan parmağını sokarak yavaş yavaş bütün çitleri tek tek çekiyorsunuz. Zaten yavaş yavaş kendi bırakmaya başlıyor. Bakın şu, şu an buraları ben kapattığım için görünmüyor. Buralardan hepsini çıkardığınız zaman zaten döşeme boşa çıkmış olacak arkadaşlar. Çıkarırken şurası takılacak. Döşemeyi yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Şuradan kurtarıyorsunuz. Burası önemli olan nokta. Yoksa burayı kırarsanız ciddi paralar verirsiniz arkadaşlar. Bu bir. Diğer ikincisi, şurayı şurayı aynı şekilde sökerken, yani döşemeyi çıkarırken şunu hafiften şöyle sağa doğru yatırıp dişleri takılmayacak şekilde döşemenin içinden geçireceksiniz. Yani burada kalıyor arkadaşlar. Bunun burada metali var. Parçası sonra parçasını ayırmayacaksınız. Bunu buradan hafiften esnetip içinde bırakacaksınız yani şu döşemeyi çıkarırken. O şekilde döşemeyi çıkarabilirsiniz. Zaten cıvatalı bırakıp şunları bıraktıktan sonra, şu kenardan bıraktıktan sonra hafiften oynamaya başlayacak. Hareketlenmeye başlayacak. Buralardan çıkarırken de aynı şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. Aynı şekilde şuradaki şu kapı açma kapama kapı açma kapama demişim. Cam indirme kaldırma düğmelerinin soketi var. O soketi çıkaracaksınız. Takılmasın buraya. Kırarsınız yoksa arkadaşlar. Bu kadar. Çok basit. Tam uygulamasını göstermeyeceğim. Zaten kendiniz bunu sökerken anlayacaksınız ne kadar basit olduğunu. Teşekkür ederim.